Anne.
Lucky'nin annesi.
Heh, tamam. Lucky'nin maması ısındı. Ah, ah. Hadi Lucky. Yemek zamanı. Şöyle otur bakalım. Ah, geldim. Acıktım, acıktım. Ne var yemekte, ne var yemekte? Hadi sana yedireyim. Aç bakalım ağzını. Hmm, yummy yummy. Hmm. Ay. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Hmm. Lucky, ne biçim yedin? Her yerini batırdın. Böyle yemek yenmez ki. Oy. Seni yıkamak gerek. Uh-oh. Bize bir küvet gerekiyor. <sighs> Seni yıkamak için küvete ihtiyacım var. Ayşe.
Ah, evet Nikola. Ne istersin bakalım? Sana ne vereyim?
Ah, Lucky'yi yıkamak için bir küvete ihtiyacım var.
Demek bir küvet istiyorsun. Yukarıda var. Senin için alayım. İşte burada. Hatta içinde bir banyo lifi, bir tane oyuncak bile var. Bununla yıkayabilirsin.
Musluğu açıp ah, şampuan sıkalım. Hadi Lucky, küvete gir. Seni bir güzel yıkayacağım. <laughs> Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. Hop. <laughs> Hop. Bıcı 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 bıcı. <laughs> Tamam, gözlerini kapat. Sabun kaçmasın. <laughs> Durulanma vakti. Hı. Hadi gel bakalım. Bornozunu giymelisin. Hı, tamamdır, güzelce kurulan bakalım. Ah, Nikola, benim uykum geldi. Duş çok rahatlattı beni. Ah, uyumak için beşiğe ihtiyacımız var. Gidip getireyim. Ah. Hmm, Ayşe, Lucky için beşik istiyorum. Onun uykusu geldi.
Tamam, hemen veriyorum. Onun için... Ah.
Bu beşiği vereceğim. Rahatlıkla uykuya dalsın diye bu beşiğin burasında oyuncak var. Onun çok dikkatini çekecek. Hı. Ama içine yatak ve yorgan sermek gerek. Onlar da rafta. Yatak, yastık ve battaniyesi. Alabilirsin.
Bakayım ne getirdin? Ha, güzel bir beşik. Hop. <laughs> Hemen uyumak istiyorum. Hop. Ee, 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 e. İyi uykular Lucky. Ee, ee, e.